Seninle aramızda derin bir bağ var sandım.
Aslı özür dilerim. Şimdi gerçeklerle yüzleş.
Ne olur vedalaş kızınla ne
Ben bir hayali yaşamak istedim. Senin vakti. Kızımla buluşma vakti.
Çarpıntı dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Reyhan artık iyice saçmalamaya başladı diyenler beğeni tuşuna bassın. Sayımızı hep birlikte gösterelim. Çarpıntı dizisi yine mükemmel sahnelerle karşımızda oldu ve bu bölümde yaşananlar gerçekten izleyiciyi ekranın başına kilitledi. Reyhan'ın artık saçmalıkları iyice arttı ve bu durum yalnızca çevresindeki insanları değil, dizinin genel atmosferini de daha gergin ve daha tehlikeli bir hale getirdi. Sezin ise artık dizimizde ön plana çıkmaya başladı ve Sezin'in yükselişi o kadar belirgin ki sanki hikaye yavaş yavaş onun etrafında şekillenmeye başlıyor. Sezin'in yükselişi artık çok hızlı başlayacak gibi görünüyor çünkü hem karakter olarak hem de hikayenin akışı içinde artık daha güçlü, daha etkili ve daha kararlı bir rol almaya başladı. Reyhan ise her bölümde psikolojik olarak daha da dibe çökecek gibi görünüyor ve her geçen sahnede daha saldırgan, daha kontrolsüz ve daha öngörülemez bir tutum sergileyerek izleyiciyi aynı anda hem sinirlendiriyor hem de merakta bırakıyor. Fakat dizimizde heyecan tam tersine giderek artacak. Çünkü hikayenin geldiği nokta artık sıradan bir aile dramından çıkıp psikolojik gerilime ve derin duygusal çatışmalara dönüşüyor. Sürpriz gelişmeler, ani ters köşeler ve özellikle Sezin konusunda yaşanacak şaşırtıcı sahneler bölümün en çok konuşulan kısımlarından biri olacak. Bu noktada sizce Sezin'in hızlı yükselişi Reyhan'ın çöküşüyle çarpıştığında ortaya nasıl bir patlama çıkacak? Siz ne düşünüyorsunuz? Bu bölümde en çok kimden korkmalıyız? Bu arada videoyu beğenerek ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın. Henüz fragmanı yayınlanmamış olsa da son bölümün finalinde yaratılan o ağır ve derin gerilim herkesi şok etti ve sosyal medyadaki tartışmalar da gösteriyor ki izleyici artık sadece ne olacağını değil, nasıl olacağını da merak ediyor. Bu bölüm hikayenin dönüm noktalarından biri olabilir. Çünkü Aslı'nın yeni kalbiyle başlayan ikinci hayatı artık daha kırılgan, daha hassas ama aynı zamanda daha tehlikeli bir hale geliyor. Reyhan'ın takıntılı sevgisi ise büyüyerek devam ediyor ve aile içindeki çatışmalar her zamankinden fazla bir şekilde zirveye çıkıyor. Bu yüzden analizimizde karakterlerin gelişimini, hikayenin tematik unsurlarını ve yaşanması muhtemel olayları derinlemesine inceleyelim. Tahminlerimizi mantıklı, dizinin R T M'ine uygun ve parçaları birbirine bağlayan ipuçlarıyla destekleyerek ilerleyeceğiz. Fragman yok fakat son bölümün final sahnesinde verilen küçük detaylar aslında bir sonraki bölüm için önemli sinyaller taşıyor.
Yeni bölüm büyük ihtimalle Aslı'nın evindeki o gergin atmosferle açılacak. Reyhan ve Hülya arasında sabah kahvaltısında yaşanacak sözlü kapışma bölümün tansiyonunu hemen yükseltecek. Hülya'nın "Bu evde misafirsin, fazla kalma" demesi Reyhan'ın sinirlerini daha da bozacak. Reyhan ise "Kalp kızıma aitse ev de bana aittir" diyerek karşılık verecek ve bu sözlü çatışma izleyiciyi ilk dakikadan içine çeken bir atmosfer yaratacak. Melike'nin ölümüyle ilgili soruşturmanın derinleşmesi de bölümün ortasında büyük bir kırılma anı oluşturacak. Emre'nin polis bağlantılarıyla kazanın aslında kaza olmadığını öğrenmesi tüm olay örgüsünü bir anda değiştiriyor. Alkan ailesinin iş ortağının organ mafyasıyla bağlantılı olması bu hikayeye bambaşka bir yön kazandıracak. Reyhan'ın suç ortağı olduğunu itiraf etmesi ama Aslı'yı korumak için susması ise büyük bir twist olarak karşımıza çıkacak. Bu gelişme bölüm ortasında büyük bir cliffhanger etkisi yaratabilir. Aslı'nın kalp atışlarında Melike'nin anılarını görmesi psikolojik olduğu kadar duygusal olarak da çok çarpıcı bir sahne olacak. Aslı ile Aras'ın yağmurlu sokakta yaşadığı o tutkulu öpücük izleyiciyi hem romantik hem de tehlikeli bir atmosfere sürükleyecek. Fakat tam bu anda Emre'nin araya girmesi büyük bir patlama yaratacak. Aras ve Emre arasında yaşanan fiziksel kavga Aras'ın yaralanmasına sebep olacak ve hastane sahnesi büyük bir duygu yoğunluğu taşıyacak. Hastanede Aslı'nın kalbinin Aras'a tepki vermesi Reyhan'ı daha da çileden çıkaracak. Melike'nin kalbi hain bir aşka mı atıyor diye düşünmesi Reyhan'ın içsel çöküşünü hızlandıracak. Bölümün sonunda Aslı'nın nakil reddi belirtisi göstermesi ise izleyiciyi ölüm paniğine sürükleyecek. Doktorun kalp uyumsuzluk gösteriyor demesi sosyal medyada resmen kaos çıkaracak. Özellikle Aslı ölecek mi sorusu X'te ve diğer platformlarda büyük tartışmalar yaratacak. Sezin'in Alkan mirasını öğrenip hırsa kapılması hikayenin politik tarafını daha güçlü hale getirecek. Murat'ın sokak kavgası sırasında ailenin büyük sırrına yaklaşması ise yeni bir kapı açıyor. Hülya'nın eski sevgilisiyle karşılaşması geçmiş travmalarını tetikleyecek ve bu sahne hem duygusal hem de dramatik olarak çok etkili olacak. Sosyal medyada bu bölüm için bomba twist yolda yorumları yapılmaya başladı bile. Yeni bölüm muhtemelen sezonun önemli bir kırılma anı olabilir çünkü nakil sonrası adaptasyon süreci bitiyor ve gerçek suç soruşturması başlıyor. Dizi eleştirel açıdan da oldukça iddialı çünkü tıbbi etik, yas, sınıf farkı ve kimlik arayışı gibi derin temaları işliyor. The Resident gibi yabancı yapımlardan esinlenilmiş olsa da Türk kültürüne uyarlanmış haliyle daha duygusal bir etki bırakıyor. Bu bölümde özellikle duygusal sahnelerin çok konuşulması bekleniyor. Ters köşe sahneleri ise izleyiciyi şaşırtmaya devam edecek.
Bu noktada dokuzuncu bölümün kalpleri daha hızlı attıracağı kesin. Aşk, ihanet, suç, vicdan ve kefaret iç içe geçiyor. Diziyi daha iyi anlayabilmek için hikayeye hızlı bir giriş yapalım. Çarpıntı, Hülya'nın üç çocuğunu, Aslı, Sezin ve Murat'ı babasız büyütme mücadelesiyle başlıyor. Bu zor hayat bir noktada zengin Alkan ailesinin trajedisiyle birleşiyor. Aslı yapay kalp cihazıyla hayata tutunmaya çalışırken Reyhan'ın kızı Melike'nin ani ölümüyle Aslı'ya yapılan kalp nakli sadece tıbbi bir mucize değil, aynı zamanda duygusal ve psikolojik bir felaket oluyor. Reyhan, Melike'nin kalbini taşıyan Aslı'ya karşı saplantılı bir bağ geliştiriyor ve bu bağ yedinci bölümde doruk noktasına ulaşıyor. Reyhan'ın evini terk edip Aslı'nın ailesinin evine yerleşmesi olayları içinden çıkılmaz bir noktaya sürüklüyor. Yeni bölüm fragmanında verilen küçük ipuçları ise hikayenin karanlık yüzünü belirginleştiriyor. Emre'nin Aslı'yı kaybetme korkusu, Aras'ın yasak aşkı ve Alkan ailesinin sakladığı büyük sırlar dizinin gidişatını tamamen değiştirebilir. Hülya'nın fragmandaki öfkeli çığlığı ve Reyhan'ın gözyaşları izleyiciyi Melike'nin ölümüyle ilgili gerçekten kaza mıydı sorusuyla baş başa bırakıyor. Sosyal medyada çarpıntı etiketi altında binlerce yorum birikmiş durumda. İzleyiciler Aslı ve Reyhan arasındaki gerilimin artık psikolojik gerilim türüne yaklaştığını düşünüyor. dokuzuncu bölüme ait yorumlar dizinin sezonun en iyi üçüncü açılışını yaptığı ve YouTube'da on üç nokta altı milyon izlenmeye ulaştığı yönünde. Bu başarıyı korumak için dizi büyük ihtimalle daha fazla duygusal patlama ve daha büyük cliffhanger anları ekleyecek. Yeni bölüm analizinde karakterleri tek tek inceleyelim. Aslı, iki hayat arasında sıkışmış genç bir kadın olarak nakilden sonra kimlik krizi yaşıyor. Melike'nin kalbiyle gelen anı parçaları Aslı'yı hem psikolojik hem de duygusal olarak altüst ediyor. Emre'ye söylediği "bu kalp benim değil sanki, sürekli bir yabancı vuruyor" cümlesi dizinin en güçlü metaforlarından biri. Uykusuzluk, halüsinasyonlar ve kaygı bozukluğu Aslı'nın içsel çöküşünü daha da belirgin hale getiriyor. dokuzuncu bölümde bu durumun Aras'la ilişkisini etkilemesi bekleniyor. İzleyiciler Aslı'nın gerçekten Aras'ı sevip sevmediği yoksa Melike'nin kalbi nedeniyle mi böyle hissettiği konusunda ikiye bölünmüş durumda. Reyhan ise dizinin en karmaşık ve en tehlikeli karakteri. Sibel Taşçıoğlu'nun muhteşem performansı Reyhan'ı aşırı korumacı bir anneden takıntılı bir antagoniste dönüştürüyor. Reyhan'ın sınıf farkı nedeniyle yaşadığı öfke, aşağılanmışlık duygusu ve Melike'nin yasını yaşayamayışı onu daha da kırılgan ve saldırgan yapıyor. Fragmandaki "yine sattım bebeğini" sahnesi Alkan ailesinin karanlık geçmişine bir kapı aralıyor. Melike'nin ölümü belki de sadece bir kaza değil, çok daha kirli bir işin parçası olabilir.
dokuzuncu bölümde Reyhan'ın Hülya'ya şantaj yapması, geçmişin gölgelerini su yüzüne çıkaracak flashbackler ve suçluluk patlamaları yaşanabilir. Bu durum Reyhan'ı kötü bir karakter olmaktan çıkarıp trajik bir figür haline bile getirebilir. Hülya, Murat ve Sezin üçlüsü dizinin aile çatısını oluşturuyor. Hülya, klasik fedakar anne arketipini taşıyor fakat hırsı ve öfkesi onu daha gerçekçi bir karakter yapıyor. Sezin'in kıskanç ve hırslı yapısı, Murat'ın gençlik isyanı ise hikayeye dinamizm katıyor. Emre ve Aras dizinin romantik çekirdeğini oluşturuyor. Emre'nin koruyucu sevgisi, Aras'ın tutkulu ama yasak aşkı arasında Aslı sıkışmış durumda. dokuzuncu bölümde Emre'nin "Seni bırakamam" kriziyle Aras'ın "Aşkıma engel olamazsın" çıkışı büyük bir çatışmaya dönüşecek. Dizi tematik olarak kalp metaforunu çok güçlü kullanıyor. Fiziksel kalp nakli duygusal kırılmaların aynası haline geliyor. Sınıf farkı, yas süreci, kimlik arayışı ve suçun gölgesi gibi temalar Türk dram geleneğini modern bir psikolojik gerilim akışıyla birleştiriyor. Sonuç olarak Çarpıntı dizisinin yeni bölümü hem duygusal, hem psikolojik, hem de dramatik olarak izleyiciyi derinden etkileyecek. Sizce Melike'nin ölümü gerçekten bir kaza mıydı? Aslı'nın kalbi gerçekten reddedilecek mi? Aras mı yoksa Emre mi Aslı'nın kaderini belirleyecek? Reyhan'ın çöküşü nereye kadar devam edecek? Dizinin yeni bölüm analizimiz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.